İyi akşamlar kova burçları. Sizler için geldim bugün, bu akşam. Ee, sizleri çok hissettim. Ee, yani hissettiğim e, videoları çekmeye çalışıyorum. Hissettiğim burçları çekmeye çalışıyorum. Herhangi bir sıralama yok. Ee, evet sizin için zaten karmıştım. Tekrar karayım. İster beni takip etsin, ister beni takip etmesin. Beni takip etmeyen ve bu videoya denk gelen, e, yani tesadüf eseri denk gelmemiştir. Denk gelmesi gerekiyordur zaten. Bütün kova burçlarımın, ben ister beni takip etsin, ister beni takip etmesin, onları da niyet alarak bu kartları kardım. E, ve bütün enerji kanallarımı sizlere açıyorum. Reiki enerjilerimle e, sizlere şifa olmasını dileyerek, dileyerek hemen kartlarımı sizler için, kova burçlarım için açıyorum güzellerim. Evet, bir uyanışınız başlamış arkadaşlar. Bakın sizler için de zaten e, Yeşilçam tarot kartlarımdan sizler için zaten önceden çekmiştim. Hem sizi e, bakın hem gerçekten hayatından memnun görüyorum. Yani dışarıya karşı mutlu görünüyorsunuz. Halinizden memnun görünüyorsunuz. E, gördüm. Kılıç Prensi, bakın bu sizsiniz zaten. E, hava burçlarının kartıdır. E, yani yine de temkinli davranıyorsunuz. Yani e, şöyle diyeyim, etrafa e, temkinli davranıyorsunuz burada. E, yine de mutlu gözüküyorsunuz. Yani mutsuzluğunuzu belli etmiyorsunuz gördüm. Değnek onlusu, gerçekten çok yaralanmış olabilirsiniz bugünlerde. Yara bere içerisinde, yani tırmalayarak kimsenin yardımı olmadan e, işlerinizde halletmiş olabilirsiniz. Gerçekten yorulmuşsunuz. Aslında bence bu kadar da etrafa mutlu gözükmenizin nedeni, yani güçlü kalmaya çalışıyorsunuz, etrafa karşı güçlü görünmeye çalışıyorsunuz. Ben e, her işin üstesinden gelirim. Siz olmasanız da yanımda her işin üstesinden gelebilecek güçteyim. E, ve gerçekten köklenmek istiyorsunuz. Ya işinizde ya işiniz için çok çabalamışsınız. E, köklenmek istiyorsunuz. Aziz köklenmedir. Ya da e, sevdiklerinize karşı güçlü görünüp e, köklenmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ailenizde e, köklenmeye çalışıyor olabilirsiniz. E, aziz e, e, adet ve örflerine bağlı kişiler arkadaşlar. Adet ve örflerine bağlı e, kişiler olabilirsiniz. Ki kova burçlarından pek bunu beklemem tabii ki. Hemen geçiyorum. Bakın bir uyanışınız başlamış. Yani bir farkındalığınız var sizin. Ama ne farkındalığı bakacağız şimdi. Evet, gizlenen şeyleri duymuş olabilirsiniz. Bakın. E, bu eşiniz olabilir. Su burcu biri olabilir. Yani e, balık. E, ben balık gibi sezdim. Balık burcu olabilir. E, Yani sizden gizlediği bir şey olabilir. Bu sevdiğiniz insan, eşiniz olabilir. Sizden gizlediği bir şeyi, bir şeye uyanmış olabilirsiniz. Yani e, hangi anlamda? Tabii ki tarota soracağız. Yani ne anlamda uyanışınız başlamış? Tabii ki göreceğiz. Bakın, eşiniz size e, destek olabilir. Para kazanma konusunda eşiniz ya da sevdiğiniz insan yol gösterebilir. Maddi açıdan belki hani gerçekten borçlarınız, sıkıntılarınız olabilir görünüyor. Ama e, sonsuz para enerjisi dönüyor arkadaşlar. E, gerçekten ikinci ayda başlamış olabilir bu. E, ikili vakitlerde başlamış olabilir. E, çok e, gerçekten e, yani sevdiklerinizin yardımıyla ya da sevdiğiniz kişi e, yani belki sizden para e, para para paralarını gizliyordu. Ne bileyim bir şey açığa çıkacak. Bir şeye uyanacaksınız arkadaşlar. Bir banka hesabını bulacaksınız mesela. Yani yakalanacak bu insan. Ben öyle hissettim. Yakalandığını hissettim. Ee, ve bundan sonra hiçbir para sıkıntınızın kalmayacağını düşündürebilir size. Ee, yani benim elimde bu şu kadar para var ya da e, şu işi yapabilirsin, bundan güzel paralar kazanabilirsin. İşte oturduğun yerden paralar kazanabilirsin gibi e, size e, fikirler de verebilir bu insan gibi hissettim. Tabii ki daha açılımın başı, göreceğiz. Evet arkadaşlar, uyanışınız başlamış. O istediğiniz her neyse bakın saraylı kart çıktı. Gerçekten para konusunda uyanışınız başlamış. Bir şeyi fark etmişsiniz. Yani bir yerden e, daha çok gelir geleceğini de bir yerden yani dahi burçlarsınızdır ya da bir şey, bir fikir, bir e, fikir aklınıza gelmiştir. Bir, bir şeyi icat etmişsinizdir. O para edecektir arkadaşlar. Dahi burçlar, kovalar gerçekten bir şeyin en iyi yolunu bulur. En dahiyane burçtur arkadaşlar. Sizler dahisiniz zaten. Muhtemelen e, kimsenin yapamadığı bir şeyi yapacaksınız. Ondan da çok gelir elde edeceğinizi görüyorum. E, ama şimdiye kadar gizlenmiş bir şeyden dolayı e, yani paraya para katacaksınız arkadaşlar. Yani bunun uyanışı başlıyor sizde. Ya ikinci ayda başlamış, Şubat ayında başlamış olabilir zaten bu. Evet bakın, e, sosyal medyada iş yapıyor olabilirsiniz veya sosyal medyaya ağırlık vermeniz gerekebilir. Gerçekten sizi sosyal medyadan da takip edenler ve sizden bu işi gizleyenler var. Yani uyanmanıza sebep olan kişileri belki sosyal medyadan da göreceksiniz. Yani bu kişileri gördüğünüz zaman farkındalığınız artabilir. Öyle hissettim arkadaşlar. Evet, e, tutku kartı geldi. Gerçekten tutkuyla işinize gerçekten bağlısınız. E, yani çok hızlı hareket eden bir e, şövalyedir. Bakın e, ateş vardır. Sadece kollarında ateş olan şövalyemiz budur. Sorumluluk sahibidir. Sorumluluklarınızı çok hızlı yerinize, yerine getirirseniz eğer, bu, bakın bunun arkasındaki kağıt da önemli, kart da önemli. Bir bakalım.
Evet, dolandı, yani dolandırılmak istemiyorsanız, fikirleriniz, icatlarınız çalınsın istemiyorsanız tutkuyla bu yapacağınız her neyse sorumlulukları alıp işinizi hızlı bir şekilde ama çok jet hızıyla Instagram'da veya işte YouTube'da veya sosyal medya aracılığıyla kazanabilirsiniz. Bakın, paralanıyorsunuz, görüyor musunuz? Yani sizin fikirleriniz, sizin, yani kimseye bahsetmeyin arkadaşlar. Sevdiklerinize dair fikirlerinizi, e, dahilik gerektiren işlerinizi bahsetmeyin. Kimseyle paylaşmayın. Çünkü çalınabilir arkadaşlar. E, yani kimseyle paylaşmayın. Sosyal medyada paylaşmayın. Siz kendiniz için çabalayın. Çabaladıktan sonra paylaşın. Yani şu sorumluluklarınızı yerinize getirirseniz ama hızlı bir şekilde e, tutkuyla, sevgiyle yerine getirirseniz yaptığınız işi, o zaman e, işte sosyal medyayla da bunu desteklerseniz gerçekten o istediğiniz evi, arabayı, her neyse, saraylı kart çıktı. İstediğiniz o e, muhteşem evi de alma fırsatınız olacak ve buna uyanıyorsunuz arkadaşlar. Yani ben ha bu işi yaparsam ben bu sonuca varırım diyorsunuz. Gerçekten çok güzel çıktı kova burçlarım, harikasınız. Evet, e, biraz mantık çalıştırın diyor. Duygu çalıştırmayın diyor. Yani duygusal olmayın diyor. Etrafa böyle hani güçlü görüneyim falan filan, hani böyle şeylere girmeyin. İşinize gücünüze bakın. Mantık çalıştırın, duygu çalıştırmayın. E, hava burçlarının kartıdır arkadaşlar. Terazi burcunun kartıdır. Hayatınızda bir terazi burcu e, kişi, e, hayatınızdaki bir kişi de olabilir bu. E, gerçekten mantık çalıştırmayı da e, beraber ya da iş, iş yürütebileceğiniz bir insan olabilir, bir ortağınız olabilir diye düşündüm. Bakalım. Evet, e, bakın Mayıs e, ayının habercisidir. Mayıs ayında e, bu sosyal medyada patlayacaksınız arkadaşlar. Yani patlama e, yapacaksınız ve gelir elde edeceksiniz. Yani bu yapacağınız iş her neyse sosyal medyayla desteklenirse bakın ne hale geleceksiniz. Bereketleniyorsunuz. Bir eliniz bir, bir yağda, bir eliniz balda, e, böyle bağı bahçesi olan, her zaman aranılan, e, ortamda eksikliği hissedilen biri haline geleceksiniz. E, evet, hemen çekelim. Evet, e, siz bunu zaten seziyorsunuz arkadaşlar. Kalben de çok güçlüsünüz. Lütfen diyor Yaradan'a biraz Yaradan'dan isteyin. Kalp, kalbi enerjiniz çok yüksek. dokuz e, gezegenin enerjisidir bu. Kalben gerçekten e, muhteşem e, dilekleriniz muhteşem bir şekilde Yaradan'a ulaşıyor. Bunun içinde yani bu dualarınızın kabul olduğunu Mayıs ayında özellikle dualarınızın kabul olduğunu, dualarınızın daha da önceden yapmış olduğunuz dualar, dilekler var. Ee, yani onların da kabul olduğunu e, göreceksiniz diyor kartlar. E, son bir kez daha bakalım.
Evet, e, dolunay zamanı. Şu anda bir bunalımda, böyle depresyonda gibi falan olabilirsiniz. Dolunaya girdik biliyorsunuz. Dolunay yirmi dört Nisan dolunayına girdik. Akrep dolunayına. Biraz böyle sert bir dolunay. Ee, hani böyle sulu rüyalar görebilirsiniz. Rüyanızda git, yani bir yerlere gidiyor olabilirsiniz. Ter, terk edip gitme enerjisi var burada. Korkularınız var. Korkmayın diyor. Başaracaksınız diyor. Yani bu zaten bir şey, bir korku gelmişse zaten o iş size getiri sağlar arkadaşlar. Hani içinizde bir tedirginlik varsa, bir korku varsa o güzel şeylerin geleceğinin e, habercisidir. Ben hep böyle hissetmişimdir. E, evet, tarotun cenneti çıktı bakın. E, yani ne isteğiniz varsa bakın gerçekten Mayıs ayında bereket geliyor arkadaşlar. Bir cennet cennet gibi olacak sizin için dünya. E, istediğiniz her şeyi Yaradan veriyor. Temiz kalplisiniz arkadaşlar. Kalben çok güçlüsünüz. Siz isteyin yeter ki Yaradan'dan gerçekten size cennet, cennet hayatı yaşatacak görünüyor. Evet bakın zafer kazanıyorsunuz. Harikasınız. Gerçekten e, bu videoya denk gelen tüm kova burçlarımın enerjisi harikaymış. Yani çok güzel çıktı. Hiç yorulmadan, hiç zorlanmadan e, videoyu çektim. Siz de bence bu gidişatta hiç zorlanmayacaksınız. Artık bereketlenme zamanınız gelmiş. Çok iyi çıktı arkadaşlar. Hemen size dilek kartlarımdan, Yeşilçam kartlarımdan size e, hemen dilek tutmanızı rica ediyorum. Size dilekleriniz için hemen tuttuysanız çekiyorum. Kova burçlarım için niyet ettim. Evet, Kılıç Şövalyesi diyor ki birazcık e, yani temkinli olun. Kimseye sırrınızı vermeyin. Kimseyle konuşmayın. E, kimseye e, yapacaklarınızdan bahsetmeyin. Düşünceleriniz size kalsın diyor. Eğer paylaşırsanız ki zarar göreceksiniz. Temkinli olun. Etrafınıza karşı temkinli olun. E, kimseyle paylaşmayın diyor. E, bunun üzerine bir kart daha çekelim. Ne demek istediğin? Para beşlisi. O zaman diyor e, paralar seni bulacak. Yani para gelecek arkadaşım. Kimseye bahsetmezsen ki zaten destekledi diğer tarotu destemi. Yani kimseye bir şey bahsetmezsen o zaman paran, paranı kazanacaksın diyor. İstediğin her neyse olacak diyor. Bir, bir, bir tane daha e, dilek tutmanı rica ediyorum. Daha dilek tutun arkadaşlar hemen e, tuttuysanız hemen çeviriyorum. Bakın harika çıktı. E, Değnek Prensi. Gerçekten birini e, gerçekten çok düşünüyor olabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insan olabilir, sevgiliniz olabilir veya hoşlandığınız biri olabilir. E, yani rüyalarınızda görecek kadar e, çok düşünmüşsünüz arkadaşlar. Düşündükçe de mutlu oluyorsunuz. E, belki hani koluna girip elini, elini tutup gezmek istiyor olabilirsiniz. Öyle hissettim. E, bunun üzerine bir kart daha çekelim. Ne demek istedi?
Kılıç sekizli. Fakat e, yani kılıç sekizli size yüz vermiyor olabilir. Ya da naz yapıyor olabilir <laughs> arkadaşlar. Yani gerçekten biraz soğuk davranıyor olabilir. Ya da kendi düşüncelerinizle hani sen sizin düşünceniz olabilir. Acaba bana bana soğuk davranıyor mu gibi düşünüyor olabilirsiniz. Hani, hani benden mi kaynaklanıyor, ondan mı kaynaklanıyor? E, sevdiğiniz insanla biraz aranız mesafe olabilir. E, hani düşün düşündükçe mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. E, onu düşündükçe mutlu oluyorsunuz. Ama e, sanki soğukluk görüyorsunuz. İstediğiniz o enerjiyi, o, o sizin e, e, ona e, baktığınız gibi size bakmıyor olabilir. E, öyle hissediyorsunuz. O size öyle hissettiriyor arkadaşlar. Bir tane daha çekeceğim. Ne demek istedi? Bakalım. Kupa şövalyesi merak etme diyor. O da gerçekten sana gerçekten senden hoşlanıyor diyor. Kupa şövalyesi duygularınız karşılıklı e, diyor. Gerçekten o da seni seviyor aslında, soğukluk yapmıyor diyor. Yani naz yapıyor olabilir. Nazlı bir yariniz olabilir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, bir like atmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, beğendiyseniz tabii takip etmeyi unutmayın. Ee, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Ee, kanalım Enerji kanalı. Tabii ki like atmanız, takip etmeniz daha çok beni mutlu eder. Akışa düşmeme sebep olursunuz. Böyle güzel videoların, eğlenceli videoların e, çekmeme e, e, vesile olursunuz. Şimdilik iyi akşamlar. Görüşmek üzere.